Kıymetli arkadaşlar, hepinize selamlar. Cumhuriyet Tarihi Belge Okumaları serimizin elli üçüncü bölümünün otuz birinci videosuyla sizlerle birlikteyim. Bu bölümde İstanbul Murası Adnan Bey'den Başkumandan Paşa Hazretlerine ve İcra Vekilleri Riyasetine yazılmış bir yazıyı birlikte okuyacağız. Yazımız birkaç videodur olduğu gibi İsmet Paşa'nın yolculuğuyla alakalı. Belgemiz hat itibariyle zor seviye bir belgedir. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeden belgemizi okumaya geçelim. Evvela önceki okuduğumuz belgelerden farklı olarak şöyle bir durum mevcut. Belgemiz Almanca antetli bir varaka üzerine yazılmış. Şöyle üst kısımda şöyle bir uyarı var. Dakika tehir edilemez şeklinde bir uyarı düşülmüş. Yani bu durum belgenin acele olarak muhataplarına ulaştırılması gerektiğini bize ifade ediyor. Dediğim gibi şu kişilere gönderilmişti. Başkumandan Paşa Hazretlerine ve altında İcra Vekilleri Riyasetine. İsmet Paşa Hazretlerinin yarın on iki iki otuz dokuz yani on iki Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte Bükreş'ten saat dört sonra da hareket edeceklerini şimdi Bükreş'ten öğrendim efendim. Yazan kişi Adnan. Evet kıymetli arkadaşlar, belgemiz bu şekildeydi. Belgeyle ilgili sorunuz olursa yorum kısmında konuşabiliriz. Künyeyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bu belgeyi kullandığım makalemi aynı şekilde açıklama kısmındaki linkten görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum, iyi çalışmalar diliyorum.